Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, Bandicam'dan ses ayarları nasıl yapılır onu öğreteceğim. Öncelikle bunlar e, kapalı durması iyi olur, yoksa bence bunlar dursun. Video. Videoya geldim. F on ikiye bastığımızda video kaydedilir. Siz bunu istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Space, her şey yapabilirsiniz. Ben F on ikiyi seçtim. Daha benim için daha iyi olur diye. E, Shift'e bu da e, daha iyi duraklar kısa yolu gördüğünüz gibi da ayarlara giriyoruz. Ayarlarda facecam, logo, efekt, seçenekler bunlar var. Ben bunu fare tıklatmasını açık bıraktım. Yayında da gördüğünüz gibi. Şimdi siz seçtiğiniz önemli şeylerden biri. Bu ikisini kapalı tutarsak olmaz. Ses kaydı açık durması lazım. Mikrofon. V sekiz Windows sekiz olan şey yapar. Belki Windows sekiz ama mikrofon ses gelmiyorsa mikrofonu tıklamanız lazım. Siz için daha iyi olabilir. Sonra ikinci aygıtta bu devre dışı olsun. Çünkü e, video çekmek için daha kolay bir yöntem olabilir. O yüzden bir devre dışı yapın. Ve buna tamam deyin. Okey. Ayarlara bir daha girelim. Ses yapmıştık. Facecam. Webcam yazıyor. Bunu Bunu kameranız ne kadar yüksek olursa onu daha çok yüksek yapın. Daha iyi olur sizin işiniz. Bu video facecam kapatılsın, açık dursun. Mesela bunda e, yüzünüz gözükecek. Ama bunu kapatırsan yüzün gözükmeyecek. Onu söyletiyorum. Burada ayarlar. Buradan aydınlık. Facecam'in nasıl ayarlarına bakıyorsun. Böyle. Sonra bunu facecam'iniz hangi nerede olsun diye bakıyorsun mesela. Altta alt köşe, sol köşe, alt köşe, sağ, sol. İşte ben bunu alt köşe yaptım. Bu e, oyun kayıt modu için ikisi de açık olsun. Kapatırsak iyi değil yani. Video çekemezsiniz böyle. Bu tab, bu da istediğiniz gibi değiştirdiniz. Ben tab yaptım bunu daha mantıklı olsun diye. Logo. Logo. Mesela video logo ekleyin. Logo ekleyebilirsiniz mesela. Yine aynı şekilde ne tarafta olduğu burada gözüküyor. Logo, bunu istediği kadar yazabilirsiniz. Ee, ben bunu böyle yapmak istemiştim. Arkadaşlar. Ee, video logo ekleyin. Bu açık kalsın. Ben yüzde kalacak. Bu değiştirebilirsiniz istediğiniz kadar. Ta, efektlere gelelim. Efekt fare etkili ekleydi. Bunu öncelikle açık ister, ister açık ister kapalı bırakabilirsiniz. Bu da böyle. Fare vurgu efekti ekle. Vurgu rengi, bu rengi. Bunu ister açık bırakın ister açık bırakmayın. Bu sizin kararınız tabii ki de. Seçeneklerde. Seçenekler bu siz hiç karışmayın. Bu zaten otomatikten böyle geliyor. Normal yapın bunu. Bunlar açık kalsın böyle. Windows sekiz ya da üst videolarda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu da böyle yapmış olduk.
Genele giriyor. Genelde bunu açık kapalı kalsın. Siz için daha iyi olur. Şimdi en önemlilerinden biri. Video kayıt ayarları. Video kayıt ayarlarına girdiğinde bunlar çıkar büyük ihtimal. Yine aynı şey. Format ayarları. Bunlar A V. Ben A V yaptım. Yüksek, uygun yüksekliği. Ee, bunu istediğiniz şekilde, bu da size bağlı büyük ihtimal. Bu altmış, F P S doksan altmış dokuz istediğin kadar çıkabilir ama video kasma ihtimali daha yüksek olma ihtimali de var arkadaşlar. Bit hızı yüz altmış, yüz altmış, onu da size bağlı üç yüz seksen dört. Frekans dört yüz seksen olsun daha iyi. Hatta onu daha yükselttim, yüksek dört yüz seksen. Evet. Sonra kayıt ayarlarında o çıkmıştı, pardon. Kayıt otomatik. Bunlar kayıt önemli yollardan. Oto kayıt. Kayıt süresi ne kadar, bu otomatik. Mesela ne kadar çekebileceğiz ama bunda süre var. Mesela e, ne kadar süre yapacağınız burada yazıyor. Kaç saat olsun, kaç dakika video çekeceğiniz. Ama bunda istediği kadar durdurabiliyorsunuz. Kaydedilen do- dosya yüksekliği. Buna tıkladığınızda e, mesela kaç gigabyte, kaç megabyte olduğunu söylüyor videonuz. Ama biz size oto, oto kayıt yapın, oto kayıt yok deyin mesela. Bu daha mantıklı olur sizin için. Sonra buna tamam diyoruz. Evet, tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.